Ben köy öğretmeniyim. Bir dağ köyünün tezek kokan dağında, hayır yoksa ne penceresinde ne camında, sıralar kırılmış, tavan akıyorsa, bir de memleket sevdası yüreğimi yakıyorsa, arama başkalarını, ben oradayım, merak mı ettin kim olduğumu, ben köy öğretmeniyim. Her sabahın abca karanlığında, yeni bir hayalle derse koşarım, tamamsa talebem hazırsa konum, mutlu bir gün yaşarım. Dert etmem altının ıslanmasını, bir ana şefkatiyle kendim yıkarım. Onlar benim yavrularım, gözüm gibi bakarım. Ben köy öğretmeniyim, vicdanımla baş başayım. Allah'ın huzurunda milli his uyandırmışsam ne mutlu bana, fidanlarımın ruhunda. Ben köy öğretmeniyim, İçim neyse dışım da odur. Karşı dağın yamaçlarına sorun, ünitemin amaçlarına sorun. Sorun Ali'me, Mehmet'ime, Ayşe'me, Elif bacıma, Hasan emmime, Hüsnü nineme, sorun Çil horoz, Altay'a, Serçe kuşa, hepsi tanırlar beni. Ben onlardan biriyim. Çünkü köy öğretmeniyim. Ne laboratuvar bulursun aklında, ne harita, ne odun, ne soba. Bir kere yanmaya görsün çatılar. Ne su bulursun ne kova, acıdır söylemesi ama. Ne düzgün bir kara tahta. Ben köy öğretmeniyim. Yokluklar içinde varlık. Size fidanlarımı anlatayım. Benim fidanlarım daha küçük, el kadarcık. Ben onlarla varım. Onlarla yaşar, onlarla kalkar, onlarla düşerim. Bakmayın tebeşir kaplı sırtıma, ütüsüz ceketime, eski kravatıma. Benimle çağlayan biri var. Benimle dünyaya bakan biri var. Peygamber mesleği benim mesleğim. Övünerek söylerim her zaman. Ben köy öğretmeniyim. Ben köy öğretmeniyim.